bin on dört.
Girmedi,
S S P Vezir Delibalta. Hı, çok kızgınım, çok kızgınım, çok kızgınım. Yerine geç bu sinire bak bu cezbe. Teste sende kadere bağlı, sende son nefes. Bu sesle bence kork, piyasa alışa tok. Gücüme kuvvet eklenir bu darbe sana çok. Çok kızgınım, yerine geç, geç. Bu darbe sana çok, bu darbe sana çok. Çok kızgınım, yerine geç, geç. Bu darbe sana çok, darbe. Tehlikeli bir bölge, kimisinin eli birisinin cebine girip içindekini çekip evine takın akın lazım olursa boşa bak. Sakın adım atıp köşelere sıkışıp kaçıp yolunu şaşırıp sınır aşıp aşırı sinirin aşını paşasını derin açılımı düzene sistemi mayıp öte yana kapılıp asılı sınırın her bir kararı arada zarara bakılır ona göre dümeni çevirir ipini yönünü değişir eşilir yarası kaşını kafası yönetmesin aşaması sanırım burası sözü nasıl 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 kafatası kesik hesabı sorulası zaman içi dışı çıkışın orası sonrasında fikir olası İleti derin ne demeli kanıtı serin anık kabak gibi perim gözüm akan terim. Yanım yerine geç bu sinire bak bu cezbe. Peste senle kadere bağlı sende son nefes. Bu sesle bence kork, piyasa alışa tok. Gücüme kuvvet eklenir bu darbe sana çok. Çok kızgınım, yerine geç geç. Bu darbe sana çok, bu darbe sana çok. Çok kızgınım, yerine geç geç. Bu darbe sana çok. Kabullen artık aklı balçık ekrem etti duygularını denge bende perde nerede teslim oldu sorgu sıfırı kapıstasını tanker istilası banker istifası sıfatı düştü testi peste geçti partilerde kim röküştü dikkat etti tıpkı tepki tribü pisi sisteminde süslü güneşi beslerinle kör bu polemi bölemedin komedi kimine kısmet istikametinde vitesi taktı beşini düşüktü düşünü böldü çölde gülümü gör şiddet istedi bir liste destesinde riziko dikkat et istatistik enstitüsü bir şehvet istemeyniminde nekropol bu bingo galaksi tepesi rapinesi psikopata petoy popotunu topunu topunu kakılı çarpı faka bastı kahramana güneşi kış eden işi nasıl piş Sikim ona veren öküzü limona yanaşıp peşine kışa çıkışı koşma boşuna boşluk oluşu koşulu zorladıkça her durumda ben felaketim yerine koy bu canımı rap sırası gelmeden de ölüme çıktı davetim. Çok kızgınım, çok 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 kızgınım. Çıkı çıkı çok çok çıkı çok çıkı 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 çok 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 kızgınım. Çok kızgınım, yerine geç bu sinire bak bu cezbe. Besle senle kadere bağlı sende son. Bu sesle bence kork, piyasa alışa tok. Gücüme kuvvet eklenir bu darbe sana çok. Çok kızgınım, yerine geç geç. Bu darbe sana çok, bu darbe sana çok. Çok kızgınım, yerine geç geç. Bu darbe sana çok, bu darbe sana çok.
Tehlikeli bir bölge, kimisinin eli birisinin çıkı çıkı, birisinin cebine girip tıkıp girip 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 girip. Yeah yeah. iki bin on dört Vezir, sevgiler, saygılar, respect. Ya respect ya, S S P sana sohbetine takılanını o boru var ya, onu verelim yanına bir de piçin kralını gönderelim ama yanıma koş, yanıma koş, yanıma koş. Yeah. iki bin on dört. Sevgiler, saygılar.